Arkadaşlar merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S S kurs ve yayınları, Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Herkese hayırlı, musmutlu günler dilerim. E K P S S Ocak ayı bin sekiz yüz otuz kontenjanın başvuruları. İçimizden bin sekiz yüz otuz arkadaşımızın kamuya personel olarak atanması ile ilgili başlangıç süreci başvuruları bugün on dört Ocak itibariyle yarından itibaren, şu anda her şey biliyorsunuz ayın yılbaşından itibaren Ö S Y M'ye gönderilmişti. Ö S Y M'deki işlemlerin tamamlandığını ve yarından itibaren, yani on beş Ocak'tan yirmi bir Ocak'a kadarki süreç içerisinde açıklanması bekleniyor. Büyük bir olasılıkla da benim anladığım kadarıyla Perşembe veya Cuma günü. Yani Çarşamba, Perşembe, Cuma, Pazartesi, Salı olacak şekilde bu beş günden, fakat büyük bir olasılıkla bu hafta sonuna kadar. Yani Perşembe günü daha ağırlıklı kontenjanlar, tercihler, kadrolar, nitelik kodları açıklanacak ve açıklandığı gün kılavuz yayınlanacak. Kılavuz yayınlandığı gün de tercihler başlayacak. Eğer Perşembe günü başlarsa tercihler ayın on altısında, bir sonraki hafta Cuma'ya kadar devam eder. Yani bu sonuçların açıklanması Şubat'ın üçüncü haftası gibi olur. Evrak teslimi Mart ayında olur dediğimiz gibi. Güvenlik soruşturmasıyla beraber e, ilk atama haberlerini bazı kurumlar için Nisan sonu gibi alabiliriz. Ama ilk atama haberleri Mayıs ve yoğunluk olarak da Haziran, Temmuz iki bin yirmi beş gibi. İnşallah boş kontenjanlar çıkmaz. bin sekiz yüz otuz kontenjanın kamuya yerleşimi sağlanmış olur. Bizler her zamanki dediğimiz gibi iki bin on iki E K P S S'den beri yirmi dört yirmi beş tane tercihte bulunduk. Bu tercihte de sizlere elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız. Tercihlerle ilgili herkes için üç veya dört tane video paylaşacağım ayrıntılı. Bununla beraber bizim Askıda kitap uygulamamızla iki bin yirmi altı E K P S'de ihtiyacı olan arkadaşlara E K P S yardımcı kitap ve E K P S kurs konusunda yardımcı olmak için Askıda kitap uygulamamızla bizden ücretli danışmanlık alabilirsiniz. Tercihler başladığı andan itibaren canlı yayınlarımız başlayacak ve sizleri hak eden her arkadaşı hak kaybına uğratmadan o kadrolara yerleştirmek için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Koca Kafa Uzaktan Eğitim Gazi Hoca.